Merhaba sevgili dostlarım, Yaso'nun Tarot Günlüğü kanalına hoş geldiniz. Ben Yasemin. Bugün aklınızdaki kişi, küs, ayrı, iletişimi olmayan sevgili dostlarımdan aklındaki kişi herhangi bir eylemi olacak mı diye bakalım. Şu an bir inziva sürecinde bir şeyleri derinlemesine düşünüyor. Net bir karar verecek hayatında ve muhakeme ettikten sonra sevgili dostlarım, evet, tutku ve istek arzusuyla size doğru adım atıyor. Sürecinizi tekrar ediyorum sevgili dostlarım. Şu anda inziva sürecinde olabilir. Bir takım şeyleri muhakeme ettikten sonra hayatında her şeyi aydınlanıp farkına vardığı bir durumla size somut bir adımla, eylemle atına binerek sizin yanınıza gelecek sevgili dostlarım. Aldık, kabul ettik sevgiyle.